Meltdown. Erime. Cephanelik basalım kendimize. Silahımız var mı? Var. <clears throat> Şimdi gidip Luca'yı alalım. Arkadaşlar bindiğim araba büyük ihtimalle Honda veya BMW. Şöyle göstereyim size. Ama tabi telif hakkı olmadığı için farklı bir marka yapmışlar ama kesinlikle yapımı BMW abi aracın. BMW eski kasa yani. <clears throat> Çok iyi anlayamadık ama olsun. <clears throat> Göreve giremedik. <laughs> Last Wentz baby, will your elbows. Luca, I need that e back.
I don't know what you're talking about, Nicky.
Elmaslar. Luca ile işimiz var. Luca'yı direkt öldürmeyeceğiz. Biraz uzak gidelim, ateş ediyor şerefsiz. Sadece takip. Büyük ihtimalle bir yerde duracak. Oo, kötü sallıyor bana. Tamam, yeter artık, ateş etme, ben de sana etmek zorunda kalacağım. Öldürmek zorunda kalacağım. Luca. Luca tersten girdi şerefsiz. Hop, güzel bir dönüş. Luca yüzünden insan da öldürdük. Oğlum o ne lan? Her yerden at çıkıyor lan. Tam peşindeyiz Luca'nın abi. Sağ sol döndü mü döndü. Güzel. Güzel döndük. Hemen peşindeyiz. Hop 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 hop. Of, kötü çarptık. Luca kaçmaman lazım. Kaçırmamam lazım kesinlikle. Abi iyi yapmışlar ya. Hani yakalamam için araçlar atlıyor önüme. Odunlar düşüyor. Güzel döndük. Of, çok iyi döndük. Güzel de bir makas. Buradan da güzel döneceğime inanıyorum. Aferin Niko. Niko Bellic. Dönemedik ama olsun. Parka girdik. Aynen. Büyük ihtimalle kaza yaptılar. Buraya hızlı geçmek istiyorum.
Neredesiniz lan? Nereye kayboldular? İbneler. Şöyle özel harekatçılığımızı hemen gösterelim. Hoppa. Uf, kafadan tek attım beyler. Çok sağlam. Bu ibne pompalı, bu çok sağlam sıkıyor ama bu da bitti. Bunun da işi bitti. Oğlum nerelere geldik lan? Hayda.
You're making things real hard on yourself.
Luca tuvaletlerden birinde. <laughs> Oo, çok iyi. Aa, burası dolu. Dolu, boş.
Luca, come out and we'll talk about this.
<laughs> Luca. Güzel güzel görev. Luca çık hadi.
I'm going to find you, Luca.
Evet, dolu olanlar şunlar. Görebiliyor musunuz lan burayı? Şöyle bakalım.
You're making things real hard on yourself.
Çok ince görüyorum ama orada bir yok, bu normal. Harbiden tuvalette adam. <laughs> Luca.
Luca, come out and we'll talk about this.
Burada da değil. Burada olduğunu düşünüyorum çünkü başka bir yer kalmadı. Burada da değil. Nerede lan bu? Bir tek burası kaldı.
I'm going to find you, Luca.
Nerede lan bu Luca?
You're making things real hard on yourself.
Luca değil. Luca değil.
You and me, we could go to Ventura's. No one's ever gonna find us.
Luca.
You could have tuna and Johnny's cut. Come on!
Luca ver hadi.
You gotta make a play for yourself. Jesus!
Hadi lan. Gel buraya Luca, gel. Hadi. Düş peşime, düş.
We'll split the ice. You'll be a rich man, Nicky.
Oğlum yürüsene lan peşime.
Ray,
Luca.
You and me, we could go to Ventura's. No one's ever gonna find us. You can have tuna and Johnny's cut. Come on!
Luca ver artık.
You not to mess with
Neyse Luca. Kafaya da attık bir tane Luca'nın. Elmasları aldık.
I took out Luca's crew, and I got your diamonds.
İyi görevdi. Eğlenceli görevdi. Çok eğlendim.
Whatever. They're and I've got the stuff. You want to get your hands on it? Come meet me at the bridge in Middle Park.
Şu anda görev bitmedi.
Come on, start!
Ah, arabaya yalan olmuş. Kendi arabamıza gidelim. Neredeydi kendi arabamız? Şu yukarıda bir yerdeydi sanırım. Bizim arabamız da çok iyi değil. Patates oldu ama yine gider.
Pardon me.
Pardon mu? Sana pardon lan. Oğlum binsene lan arabaya Niko. Hadi Niko. Şimdi sarıya gidip büyük ihtimalle emaneti teslim ettikten sonra görevimizi tamamlayacağız. Abi çok iyi ya. Görüyor musun oyunu? Şunu göstermek istiyorum tekrar. Hop, hayır hayır, polis var. Çok iyi ya. Abi park yani, parkta aha, spor. Evet, spor <laughs> yapılır ama bir oyunda şu görsellerin olması çok iyi. Neyse. Çok çünkü burada Middle Park. Gel bakalım.
Thanks, Nicky. I guess you never know who's gonna stab you in the back, huh?
Emanet teslim ettik beyler.
Thanks for the advice.
Görevi tamam. Güzel görevdi. Çok eğlendik.